İnsana düşen ne? Din ikmal oldu. Fakat nimet ikmal olmadı.
Evet.
Nimet itmam oldu. İtmam, ikmal olmamışlığı gösterir. O zaman Rabbimiz bize de bir manevra alanı bırakmış. Kıyamete kadar gelecek müminlere nimeti ikmal etmek için bir manevra alanı. İşte içtihat bunun için, bunun için de var. Fetva bunun için de var. Ümmetin uleması bunun için din dilini yenilemek bu işte.
Evet.
Yeni bir din dili nimetin itmamının nimetin de ikmaline dönüşmesi içindir. Anlatabiliyor muyum? Yeni bir din dili şart. Başka çaresi yok. Dedenize, nenenize söylediğiniz gibi söyleyemezsiniz. Onlara tak diye söylüyordunuz, şak diye yapıyorlardı. Şimdi çocuklarınıza tak diye söyleyip şak diye yaptıramazsınız. Neden? Neden Allah böyle emretti? Sus, dilin yanar.
Cehennem var.
Şimdi geç onu. Sen geç onu. Anlatabiliyor muyum? Sen cevabın var mı yok mu? Sen bu çocuğa cevap verecek misin, vermeyecek misin? En azından şunu söyle. Bilmiyorum yavrum. Bu daha dürüstçedir, o seni anlar. Babam bilmiyormuş. Ama sus, dilin yanar deyince p der sana içinden.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Ve sen aslında çocuğun içini yakarsın. Çocuğu dine karşı lakayt yaparsın. Yani din bu işte. Açıklayamazsın. Yani Hristiyanlıkla İslam arasındaki fark ne? Hristiyanlıkta niçinler yoktur. Niçin dediğiniz anda Hristiyanlık biter. Evet. İslamsa niçini önce sormanı ister senin. Ben cevabım dersen sor. Onun için müşriğin sorusunu bile ayete dönüştürür Rabbim, diline koyar, Kur'an diye okutur sana. Yes'elûneke anil mahid, yes'elûneke anil enfal, yes'elûneke anil ehille. Nedir? Bu soruların bir kısmı müşriklerin sorusudur. Sana şundan soruyorlar, sana bundan soruyorlar, sana ondan soruyorlar. Bir kısmı müminlerin, bir kısmı münafıkların, bir kısmı da müşriklerin sorusudur, kafirlerin sorusudur. Buyurun. Onun için Kur'an sor diyor, sor, sor. Gel sor diyor. Sorma demiyor. Bu anlamda yeni din dili budur. Yeni din dili nedenlerin, nasılların önüne geçtiği bir dildir. Yeni din dilinde çocuğunuza namazı nasıl kılacağından önce niçin kılması gerektiğini izah edersiniz. Niçin kılması gerektiğini. Niçin kılması gerektiğini eğer doğru izah ederseniz nasıl kılacağını bir tıkla bulur zaten o. Sizin tarif etmenize falan ihtiyacı yok. Onun önündedir. Tık diye sizden kolay bulur o. Öyle değil mi? Onun için ona niçinini verin. Niçin, tesettürün niçin gerekli olduğunu söyleyin ona. Efendim sen fitnesin kızım dediğiniz zaman sen iyi misin baba der.
Ve iyi olmadığını da bana gelsin ben söylerim. Baban iyi değil kızım. Baban iyi değil, sen başka kapıya derim yani. Anlatabiliyor muyum? Böyle cevap mı olur Allah aşkına? Böyle cevap mı olur? Ama bugüne kadar klasik din dili 1300 yıldır böyleydi, biliyor musunuz? Böyleydi. Ve maalesef bu dil dinin dili oldu. Nasıl oldu? Ve ben buna isyan ediyorum. Benim dinime bu kötülüğü kimse yapamaz diyor. Benim bu isyanıma da birileri pireleniyor. Pirelenseniz de pirelenmeseniz de bu böyle, kendi çocuklarınıza bile sözünüz geçmiyor. Hala niye rahatsız oluyorsunuz? Kendi çocuklarınıza laf dinletemiyorsunuz. Babalar ve öyle annelerin dindarlığıyla çocukların dindarlığı arasındaki uçuruma baksanıza. Elhamdülillah. Kur'an'dan beslenenlerde ben bu uçurumu görmüyorum. Kur'an'dan beslenmeyenlerde görüyorum. Uydurulmuş dinin müntesiplerinde görüyorum ben bunu. Çünkü uydurulmuş dini çocuğuna nasıl anlatacak Allah aşkına? O gülüyor zaten. O gülüyor, dalga geçiyor. Çünkü dalga geçilecek şeyler söylüyor. Anlatabiliyor muyum? Yani onun anlattığı din Allah'ın dini değil, Efendi Hazretlerinin dini. O başka bir şey. O başka bir şey. Allah'ın dini orada. Dolayısıyla nasıl olacak bu iş? Neye davet meselesi şimdi gene döndü dolaştı burada. Evet. Onun için din dili meselesi hayati bir mesele. Hayati bir mesele. Bu dinin gelecek kuşaklara aktarılması din dilinin Kur'an eksenli yeniden inşasıyla mümkündür. Başka çaresi yoktur. Eski dil bitti. Din eskimez. Din bakidir. Din her zaman yenidir. Ama dil eski.